gamerlar. Dev bir rulet çarkımız ve ortasında sıkışmış 100 Minecraft oyuncumuz var. Şöyle çalışıyor. Yapacağım şey kapıları açacağım. Bu da bir sayı seçmelerini sağlayacak. Kapıları kilitleyeceğim ve eğer bir numarada değillerse ölecekler. Carl ve Chandler da oynuyor. Şimdi kapılar kilitlendi. Burada bir numara seçmeyen herkes meydan okuyor. Ölmek üzere olan herkes için şimdiden üzgünüm. Ve tüm kurallar bu kadar. İyi şanslar. 10 bin dolar kazanabilirsiniz. Ayrıca videolarımdan herhangi birinde hile yaparsanız sunucumuzdan kalıcı olarak bağlanırsın. Şimdi çarkı çevireceğim. Sayımız 5. Hadi bakalım. Hadi 10 değilmiş. 2 değil. Aman tanrım bir sürü insan var. Aa, hayır Pivdivay kostümü hayır. <laughs> Bu Jedi. Oh, olamaz. Ama hayır. Jedi hayır ölmek üzere olduğunu biliyor. Bu kanalda 10 bin dolar kazanan ilk kişi o. Seni öldürmeden önce Jedi, 10 bin doların neye harcadın? Henüz harcamadım. Eğer sana bir biftek verirsem beni affeder misin? Hayır, üzgünüm. Hoşça kal. Onu affetmemen için sana 64 biftek vereceğim diyecektim. Tüm alanı lavla doldurup yavaşça ölmesini izleyebilir miyim? Eğer kalbinden böyle yapmak geçiyorsa... Beşinci bölge, üzgünüm ama rulet seni seçti, ölmen gerekiyor. Bu da kendini akıllı sanıyor. Baksana şuna. Oo, kaçan biri var, dikkat edin, yakalayın. Evet, biri kaçıyor. Kaçak var, koşuyor. Yakaladım. Aa bekle, bu çocuk görünce üzülmüş. Ee, Sen de ister misin ha? Sen de ister ne misin? Diyor? Ya, Sen de ne ne ister misin? Hadi i̇ster misin? Edelim. Eğlenelim. Kapıları açacağım ve yeni bir numara seçmesine izin vereceğim. Tamam, kapıları kapatmak üzereyim. Bakalım dışarıda kalan olacak mı? Uh oh. Squid hayır. Uh, squid yapma. Masi tek yapman gereken bir kapı seçmekti. 10.000 almak için denemedim bile. Öldüm. Oh. Ve şarkı çevireceğiz. Dü -dü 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 -dü, boom. Aa şanslıyım. Geçen sefer gittiğim yer orasıydı. Bence bu sefer creeper'larla öldürelim. Aa hayır. Ha, Epicheese cesaretle karşıladı. Aa hadi ama koş oğlum. Ne eklememiz gerek? Chris buraya biraz creeper koyalım. Çeşitlilik olsun yani. Tamam yeterince ekledim daha fazla ekleme. Yine de bir tane ekledim. Bunun adı Bale. Pekala kapıları açacağım. Kapıları açıyorum. Çok fazla ölümcül oldu. Şunlara bak. Creeper'lardan çok korkuyorlar. Creeper. İnanmıyorum. Şunlara bak. 16'ya gidiyorum. Ben de 3'e. Carl 16'ya girmeye çalışıyor. Aa ölüyorum. Dur bakalım. Hey Chris Chris Chris. Evet Carl'ın arkasına creeper koyacağım. Bak bak İze Göremedi Carl göremedi. ha <laughs> <laughs> yakaladım. Chris beni kandırmaya çalışıyor. Tamam ben gidip kapıları kapatayım. Ooo kapıya oo, çok yaklaşmıştım. Oo, neredeyse dışarı çıkıyordun. Ooo. Oo, Carl Hayır. neredeyse ölüyordu. Tamam hadi zarları atalım. Boom 11. 3'te 3 üç bebeğim yapacağım şey şu kriz. İşte tahta kılıç. Onlarla oynuyorlar. İşte tahta kılıç. Onlarla oynuyorlar Chandler. Ve işte tahta kılıç. Ölümüne dövüşün. En son kim ayakta kalırsa hayatta kalacak. Eğlendirin beni. Oh, şuna. Tamam. Bağır. Hadi bakalım. Erken davranıyor. Oh. Gördün mü? GC köşede oturuyor. Bu savaş onlara on bin dolar kazandırabilir. Aksiyon heyecan verici. Oh. Biri öldü. Oo, oh, Pekala hadi. Saldır. Saldır. Bloğu vuruyor. Tamamen kaçırdı. Hu bir sonrakinde hangi numaraya gideceğiz? Hallederiz. Sadece bir göz atacağız. Battle Royal'ı kazandın. GG. Hayatta kalma şansı kazandın. Tamamdır. Kapılar açılıyor. Tamamdır. Yeni bir numara seçin bakalım çocuklar. Tam 16 ile 3 arasında. Kapıları kilitliyorum. <laughs> Chris. Oh. Ne? Kapıya sıkıştı. Kapıya sıkıştı. <gülüyor> Bunu <gülüyor> ne nasıl sayacağız? Tamamdır. Aa tamam sorun yok. Chandler'ı buldum burada. İşte bir Creeper Chandler. Aa ne? Tamam. Hepsi bu kadar da eminim çıldırıyordun. Bir bile atmadılar. Oh, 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 oh. Pekala kaç numara? 10. 10. 10. seni kapıyı açmakla görevlendireceğim. Pekala, hızlıca yapacağım. Kızgınım. Sana güveniyorum Chandler. Tamam kar. Koş kar, koş. Bence iyiyiz. Başlat. Tamam kapıları kilitliyorum. 3 2 1 kilitlendi. <laughs> aa inanmıyorum. Zor zar zor girebildi. Aa, aa. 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 Aslında ona ikinci bir şans vermeliyiz. Kandırdım. Pekala çarkı çeviriyorum. 9. Hadi bakalım. <laughs> Yemin ederim birçok insan son numara neyse ona gidiyor. Köşe'deki oyuncuyu görmüyormuş gibi yapalım olur mu? Tamam. Başka kimse kalmadı öyle değil mi Jimmy? Hey, hey bak bak hepsi köşede onu işaret ediyor. Hadi git kapıları aç ve açar açmaz onu öldüreyim. Kapıları açıyorum. <laughs> Yerinden ayrıldı mı? Koşmaya başladı. Şimdi onları kapatacağım. Aa, olamaz içine atlıyordu gördün mü? Üç kaçak var. Dört kaçak var. <laughs> bu elemanın kostümü Steve Harvey. Ha, <laughs> doğrusu bu, bu, kostüm için onu bağışlayabiliriz. Teşekkür Yapmak ederim. güzel olduğumuz şeyden memnun musunuz? Hayır. Bunu gözünün önünde yapacağız. İstediğim bu sakın. mu? Yapma sakın. yapma. yapma. Bu kişinin artık hayatta olmamasını mı izlemek istiyorsun? Sakın yapma. <laughs> yapma. Hadi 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 hadi. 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 Bağırıyorlar. Bağırışlarını <laughs> duyabiliyorum. Pekala ruleti döndürelim. Dört. Hı, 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 hı. Korkmuş gibi geri çekilmeye başlamasına bayıldım. Evet öyleydi hadi izle izle oraya gelirsem çok korkar. Hı, hı, hı. Bizden korkmuyor. O kimseden korkmaz. Şuna ne dersin? Oh! <laughs> Belki de birinden korkmalı. İşleri hızlandırmak için ne zaman bir sayı seçse şu andan itibaren onu lavla dolduruyoruz. 4 4 4 4 4 dört, dört. dört, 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 dört baby. burası Wendy's değil. Aaa Yumi hayır. <laughs> Tamam hadi çevir Hemen çeviriyorum 15 Hayır Tamam Yaratıcı. bu kadar Yaratıcı Chandler Carl Mümkün değil Sonunda onları yakaladık Ah Chandler uçup gidiyor şu an Chandler İnanmıyorum Hayır kaşık, Chandler oraya be. geri dön hemen Ah oh, hayır ya. inanamıyorum Aa. Chandler Carl herkesi öldürüyor Carl Neden herkesi öldürdün ne? Çünkü o hazzı siz yaşayın istemedim Hayır. Trudy e Baby özür dilerim. Trudy Baby hayır. O bizim arkadaşımızdı. İyice zıvanadan çıktın. Ölmesi gerekiyordu. Özür dilerim. Hayır. Kar. Tam bir pisliksin. Bir şey diyeyim mi? Ne? İkinizi ölümüne düelloya sokacak ve birinizin hayatta kalmasını sağlayacaktım ama hayır rahat durmadınız. Trudy Baby'yi <laughs> öldürmek istiyordum. Aynen Ve tanka. o hızlı yaşamanı istemedim Jimmy. Tamam kapıları açacağım. Hepsi bir kişinin peşinde. Ah zavallı çocuk. Pekala kapıları kilitleyelim ve çarkı çevirelim. 14. Bu oyuncuyu öldüreceğim çünkü o bir tavuk. Öl. Aa şuna bak. Lavda yüzemezsin seni şapşal. Ne şapşal? Niye iki kez zıplayıp uçmuyor ki? Neden? 5. Aa inanmıyorum. Jimmy sensi hemen öldürmek için izin verir misin? Muhtemelen Ravengers'lar kaderlerini belirleyecek. En son kim ayakta kalırsa o kazanır. Güzel. Sadece Sensin peşinden gidiyor. Sensin neden sevmiyorsun? Killua hayır. <laughs> Olaya biraz heyecan katsın diye biraz da love ekleyeceğim. Hop. Kime saldırıyor? Hayır. Ooo Killua akıllıymış. Love'ı kendi avantajı için kullandı. Killua çok fena aferin sana. Oo, lavların etrafında dolaştırıyor. Hadi bakalım. Çok zekiymiş. O gerçekten animedeki Killua gibi. Beynini kullanıyor. Oh, inanmıyorum. Ve ikisi de hayatta kaldı ama yine de burayı lavla kaplamak zorundayım. Kilo dikkat et. Hadi. Hadi. Çarkı çevirebilir miyim? 9. Oh, oh Marcus Peterson. Bu Marcus Pearson mı? Hayır. Ha, o zaman ölebilir. Tamam tekrar çevir. 3. Onları lavla. Pekala yani yapacağımız şey şu. Ravengers'lar karar verecek. Bunu lavla doldurayım ben. Ravengers'lar konuştu. Hiçbiri yaşamayacak. Tekrar çevir. 13. Uh Ana kanalımda 24 saat tek başına kaldım ve bu turuncu kıyafeti giymek zorunda kaldım. Ve berbat. Onun da turuncu elbisesi olduğu için bağışlayacağım. İki creeper'dan kurtulabilirse tabii. Tamam canı bağışla. Kapıları açın. Ha, bu creeper'ı dışarıda bırakmışsın. Oraya gidiyordu. İçeri girmeye çalışıyordu. Dokuz. <laughs> Hayır. Luigi. Oo. Tamam. Sudoku'yu kendilerinin yapmalarına izin vereceğim. Anlaşmayı biliyorsunuz. İçeri girin. Güle güle. <laughs> Atladı. Atladı. Ateşe gir Steve. Steve bunu yapmak istemiyorum. Girin. 15 kişi kaldı ve 10 bin dolar hala ortada duruyor. Cersu hala elenmedi. Cersu kazanırsa bu kanalda ikinci kez 10 bin dolar kazanacak demektir. Cersu'nun kılıcı var. Karl onlara silah mı veriyorsun? Hayır. Şimdi önümüzdeki birkaç dakika içinde bu kişilerden hangisinin 10 Smek Koronis kazandığını öğren. Zarları atalım. Bir. <laughs> bir. Cersu. Hayır. hayır. <laughs> Daha önceki bir videoda 10 bin dolar kazanmış olabilirsin ama bugün 10 bin dolar kazanmadın Cersu. En azından 10 bin dolar kazandım. Ha yani bu en azından büyük bir şey değil mi? En azından 10 bin doları var. Hey Jimmy şu tabelaya bir baksana. Evet bu lav çukuru 10 bin dolar kazananlar için ayrıldı. Güle güle Cersu. Oh, creeperlar iş başında. Tüh be. Chris, bence creeperlarla fazla uğraştım. Sanırım mükemmel miktardalar. 5 bölge kaldı. Çevir. On Tam olarak 10 kişi kaldı. Oh. Oh, bu kilua. Tamam, bakın. Artık büyüme vaktim geldi bence. Ve anime kostümlü insanlara iltimas geçmeyeceğim. Para! Senin için yaptım. Yapamayacağını biliyordum. Çarkı çevir. <laughs> oh, olamaz. Yerinde olmak istemezdim. Sana on bin Bu çocuğu tanıyorum. Sana da on bin yok. Kapıları açın. Burada beş kişi var ve orada iki kişi. Geriye yedi kaldı. Ama sadece on bin dolar var. Artık bölgeleri lavla kaplamak yok. Kapıları kapatın. İyi şanslar. çevir. Evet. Ding ding ding. Şu koyduğum lavı düzeltin hemen. Lav nasıl işliyor unutmuşum. Hatalarımı benim yerime düzeltin. Ölümüne dövüş. Eğlendir bizi. Aa, sadece ona karşı birleşiyorlar. Aa, bu haksızlık. Ona karşı birleştiler. Ve bu da sıkışmış. Hop, pekala. Tebrikler. Şimdi 10 bin dolara bir adım daha yaklaştınız. 5 kişi kaldı. Kapıları aç Kaçmaya çalışıyor. Kaçmaya çalışıyor. Kapıları kilitle. Bu videolardan para kazanan bir sürü insan var. Evet. Ölümüne düello videosunda 5.000 dolar kazandın dostum. Evet bu doğru. Ve şimdi de 10 bin dolar kazanmaya bu kadar yakınsın. İki yarışmayı kazandıysan insanlar bunun hileli olduğunu düşünebilir. Ama kimin umrunda yanılıyorlar bilin diye söylüyorum. Biriniz 10 bin doları alıp gidecek. Çarkı çevir. Oh, hayır. Hayır. Ne derler bilirsin. Hepsini kazanamazsın. Bordor, 10 bin kazanmaya çok yaklaşmıştım. Ne söyleyeceksin? Ee, çok eğlenceliydi. Belki bir sonraki etkinlikte araba alacak kadar kazanırsın. Evet, üzgünüm ama zaten para kazandın. Yani geri kalan iki kişi, Alan ve... Zurafi. Rulet çarkının karar vermesi yerine bence biraz eğlenebiliriz. Ha? Yapacağımız şey şu. İkiniz de bana bakın. Elimi kaldırıyorum. Bir ya da ikiyi göstereceğim. Zurafi, sence hangi numarayı gösteriyorum? Yanlış numarayı seçersen 10 bin doları kaybedeceksin. Eee um, muhtemelen bir. Alan sence 2 mi yaptın bir mi 2 Elim tüm bu süre boyunca kameranın önündeydi ve tuttuğum sayı ikiydi. idi İnanmıyorum <laughs> Zorafi Zorafi buraya gelmen gerekiyor Seçilmişlerin çukuru Özür dilerim kanka Aa, Evet İzlemek acı veriyor Alan Gaming Pro 6,9,8,3 az önce 10 bin dolar kazandı evet alan kaç yaşındasın? A 13 yaşındayım. Ve az önce 10 bin dolar kazandın. Sesin kardan daha kalın. Hangisinde daha çok lav var? Buldum. Bu Mister Beast Gaming videosunu izlediğiniz için sağ olun. Abone olduğunuzdan emin olun. Görüşmek üzere.